Merhaba arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu e, dünyanın şekli ve hareketleri. Soyut bir konu olduğu için arkadaşlar iyi dinlemenizi öneririm. E, püf noktaların tamamını arkadaşlar vereceğim için bunları not da almanızı öneririm. Hatırlarsanız evrenin oluşumuyla ilgili arkadaşlar en önemli teori hangisidir? Big Bang teorisidir. Bu teoriye göre evrendeki arkadaşlar gök cisimleri hepsi tek bir parça dediğimiz nebula e, kütlesinden oluşuyor. Bu patladıktan sonra arkadaşlar evrendeki gök cisimleri de oluşuyor. Tabi dünya da bu dönemde oluşuyor. Dünya oluşurken arkadaşlar kendi ekseni etrafında dolanıyor. Dolanırken ne oluyor? Ekvatordan şişiyor, kutuplardan basıklaşıyor. İşte ekvatorun kendine has bu özgün şekline biz ne demiştik? Geoid. Bir daha söylüyorum. Dünyanın geoid şeklini almasının temel sebebi nedir derlerse arkadaşlar, ekvatordan hızın fazla olup şişmesi, kutuplarda hızın az olup arkadaşlar basıklaşmasıdır. Peki geoid şekle baktığımızda arkadaşlar ne tür sonuçları var? Bunu bir kere söyleyeyim. Size dört tane arkadaşlar önemli sonuç söylersem yeter. Arkadaşlar dünya geoid olduğu için sizin dünya üzerinde çizebileceğiniz en büyük çember hangisi olmuştur? Ekvator olmuştur. Eğer dünya tam bir küre olsaydı çizeceğiniz bir meridyenle ekvatorun arkadaşlar boyu eşit olurdu ama en büyük çemberimiz hangisiymiş? Ekvator. Bir diğeri, dikkat edin, ekvatorun çapı kutupların yarı çapından büyükse arkadaşlar ekvatorun yarı çapı da kutupların yarı çapından ne olur? Fazla olur. Ekvatorun yarı çapı kutupların yarı çapından yirmi bir kilometre arkadaşlar uzun. Bir diğeri ve en önemli özelliğimiz arkadaşlar, yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru artar. Bu sürekli gelecek bir sorudur. Bakın bir daha söylüyorum. Yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru artıyor. Neden derse, kutupların yerin merkezine arkadaşlar ne olmasıdır? Daha yakın olmasıdır. Dolayısıyla kutuplar yerin merkezine yakın olduğu için yer çekimi ekvatordan kutba doğru ne olmuştur? Artmıştır. Son bir maddemiz, cisimlerin ağırlığı yer çekimine bağlı olarak arkadaşlar ekvatordan kutba doğru artar. Bunu hızlı bir şekilde arkadaşlar bir daha tekrarlayayım. Dünya ekvatordan şişkin, kutuplardan basık bir şekle sahiptir. Biz bu şekli arkadaşlar geoid diyoruz. Geoid şeklin dört sonucunu bileceksiniz. bir. Dünya üzerinde çizilebilecek en büyük çember ekvatordur. iki. Ekvatorun yarıçapı kutupların yarıçapından yirmi bir kilometre uzundur. üç. Ve en önemli madde, yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru artar. Nedeni nedir diye sorarlarsa kutupların yerin merkezine olmasıdır, daha yakın olması, kutupların basık olmasıdır. Dördüncüsü de arkadaşlar cisimlerin ağırlığı yer çekimine bağlı olarak kutba doğru artıyor. Ben burada size arkadaşlar çok önemli bir not yazdıracağım. Eğer bir soru içerisinde arkadaşlar yer çekimi, çap ve yarı çap var ise direkt geoid şeklini arkadaşlar sonucu olarak alacaksınız. Bakın soruda derse aşağıdakilerden hangisi geoid şeklin sonucudur? Çap, yarı çap, yer çekime bakın. Ya da soruda arkadaşlar çap, yarı çap ve yer çekiminden bahsetmişse neyin sonucudur derse direkt arkadaşlar geoid şekli işaretliyoruz. Bu dünyanın geoid şeklinin sonucu. Bir de dünyanın küresel şeklinin sonuçları var. Çok ayrıntıya girmeden somut örnekler vererekten arkadaşlar bilmenizi sağlayacağım. Hatırlarsanız dünya tam bir küre değil. Ama küreyi ne yapıyor arkadaşlar? Andırıyor. Peki dünya arkadaşlardan bir küre değil ama küreyi andırıyor. Ne oluyor? Dikkat edin. Güneş ışınlarının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru ne olur? Daralır. Dolayısıyla güneş ışınlarının geliş açısı kutba doğru daralıyorsa dünya küreseldir. Yine bir diğeri dünyanın arkadaşlar yarısı unutmayın karanlıkta, yarısı aydınlıkta kalacak. İşte dünya küresel bir şekle sahip olduğu için yarısı karanlıkta, yarısı arkadaşlar aydınlıkta oluşacak. Bu da dünyanın küresel olduğunu kanıtlayacak. Bir diğer özelliğimiz, dikkat edin. Paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru kısalıyor. Eğer dünya küre değil de arkadaşlar örneğin şöyle bir şekle sahip olsaydı paralellerin boyları ekvatordan kutuplara doğru kısalır mıydı? Hayır. Paralellerin boyları kutba doğru kısalıyorsa kesinlikle dünya küresel. Yine önemli bir maddemiz, meridyenler arasındaki mesafe arkadaşlar sadece ekvatorda yüz on birdir. Kutuplarda ne oluyor? Sıfır. Dolayısıyla dikkat edin, böyle bir şey olsaydı bütün meridyenler arasındaki mesafe eşit olacaktı. Dolayısıyla meridyenler kutup noktasında birleşiyorsa dünya arkadaşlar küresel. Ondan dolayı size birkaç püf noktayı söyledim. Dünya tam bir küre değil ama küreyi andırıyor. Dolayısıyla dünyanın küresel olduğunu arkadaşlar kanıtlayan üç dört özellik söyleyeyim. bir. Güneş ışığının geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru daralır. iki. Dünyanın yarısı aydınlıkken yarısı arkadaşlar karanlıktadır. Yine arkadaşlar bu nedir? Kesinlikle dünyanın küresel olduğunu kanıtlıyor. Paralellerin boyları kutba doğru arkadaşlar kısalır. Bütün meridyenler kutup noktasına birleşir ve meridyenler arasındaki mesafe kutba doğru arkadaşlar ne olacaktır? Azalacaktır. Bu da dünyanın küresel olduğunu ne yapıyor? Kanıtlıyor. Şimdi bu dünyanın şekli. Gel gelelim arkadaşlar bir diğer tahtamızda. Yerin hareketleri. Yer derken dünyadan bahsediyoruz. Yerin iki türlü hareketi var biliyorsunuz. Biri günlük hareket, birisi arkadaşlar yıllık hareket. Dünyanın tam ortasından Geçtiğine inanılan bir çizgi var. Biz bu çizgiye ne diyoruz arkadaşlar? Eksen. Dikkat edin. Ekseni etrafında arkadaşlar dolanırken günlük harekettir. Güneş etrafında turunu tamamlarken eksenini yirmi üç yirmi yedi derece eğmesi ise eksen eğikliğidir. Onun için günlük hareket eksen hareketidir. Yıllık hareket ise arkadaşlar eksen eğikliği. Şimdi günlük hareketle ilgili size önemli püf noktaları söyleyeceğim. Bir kere dünya günlük hareketini kaç saatte yapıyordu? yirmi dört saatte. En önemli özellik batıdan doğuya yapar. Peki günlük hareketin en önemli özelliği neydi arkadaşlar? Gece gündüz ardalanır. Şimdi gece gündüz ardalanır ne demek? Gece gündüz birbirini takip eder. Eğer dünyanın günlük hareketi olmamış olsaydı biz sürekli ya geceyi ya gündüzü yaşardık. Ama biz ne yapıyoruz? Günün bir kısmını geceye, bir kısmını arkadaşlar gündüze ayırıyoruz. Onun için gece gündüz ardalanır. Canlar bir diğeri ana yönler oluşuyor. Ana yönlere baktığımızda arkadaşlar güneşin doğduğu tarafa doğu demişiz. Battığı tarafaysa batı. Peki bu neyle alakalıdır? Dünyanın dönüş yönüyle alakalıdır. Dünya batıdan doğuya döndüğü için güneşin karşısına ilkin doğudakiler geliyor, sonra batıdakiler. Peki gün içerisinde arkadaşlar e, ne olacaktır? Güneş ışınlarının geliş açısı değişecektir. Güneş ışınlarının geliş açısı değişir. Canlar buna bir şekil çizeyim. Hatırlarsanız gün içerisinde arkadaşlar güneş ışığının geliş açısının değişmesi sabah eğiktir, öğlen diktir, akşam tekrar eğiktir. Peki gün içerisinde güneş ışığının geliş açısı değişti. altı, on iki, on sekiz. Buna bağlı olarak ne olacaktır? Gün içerisinde arkadaşlar gölge boylarımız da değişecek. Hatırlarsanız gün içerisinde arkadaşlar gölgemizin en kısa olduğu on ikidir. En uzun olduğu saatlerse sabah ve akşam saatleridir. Dolayısıyla ne oldu? Gün içerisinde gölge boyları değişir. Başka ne diyeceğiz arkadaşlar? Gün içerisinde devirli yerel rüzgarlar oluşur. Bunu lütfen arkadaşlar unutmayın. Gün içerisinde devirli yerel rüzgar. Tabii bu yerel rüzgarlarımız hangisidir? Ayrıntılı bir şekilde arkadaşlar anlatayım. Meltem. Hatırlarsanız dünyanın günlük hareketi sonucu oluşan arkadaşlar rüzgara biz Meltem rüzgarı diyoruz. Meltem, ben hep K D V derim. Kara, deniz, dağ ve vadi meltemi diye dörde ayrılır. Meltem arkadaşlar Ege'de imbat denir. Kesinlikle unutmayın, yağış getirmez, iklim üzerinde etkili değildir. Bakın bir daha söylüyorum. Meltem dünyanın günlük hareketi sonucu oluşan bir rüzgardır. Kara, deniz, dağ ve vadi meltemi diye dörde ayrılıyor. Ege'de imbat deniliyor. Şimdi ben size Meltem'in oluşum şeklini arkadaşlar çizeyim.
Daha kalıcılaşsın. Şurası gündüz. Şurada ise arkadaşlar gece. Kara ve deniz. Kara ve deniz. Arkadaşlar hatırlarsanız kara ve denizlerin yoğunluğu farklıdır. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizlerse geç ısınır, geç soğur. Sıcak yer unutmayın. Bir sonraki konumuzda ondan bahsedeceğim. Sıcak yer alçak basınçtır. Soğuk yer arkadaşlar yüksek basınç. Peki gündüz kara sıcaktır. Nedir alçak basınç? Kara soğuktur, yüksek basınç. Geceleyin bu sefer tam tersi olacak. Kara soğuyacak, yüksek. Kara da ısınacak arkadaşlar, alçak basınç. Lütfen yine bunu burada size not olarak yazdırayım. Rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Rüzgar nereden nereye esti, eser diye sorarsa arkadaşlar hiçbir yorum yapmıyoruz. Dağdan vadiye, vadiden dağa, karadan denize, böyle bir ifade yanlıştır. Her zaman yüksekten alçağa. O zaman dikkat edin. Gündüzün meltem nereden esiyor? Denizden. Geceleyin arkadaşlar nereden esiyor? Karadan. Aynı şekilde arkadaşlar dağ ve vadi meltemini de ne yapacağız? Buna örnek vereceğiz. Günlük hareketle ilgili arkadaşlar söylemem gereken bir önemli özellik daha da var. Nedir? Gün içerisinde arkadaşlar fiziksel parçalanmaya neden olur. Fiziksel parçalanma dediğimiz nedir? Sıcaklık farkına bağlı olarak gündüz ısınıyorsunuz, gece soğuyor, üşüyorsunuz, soğuyor. Bu genleşme, büzüşme arkadaşlar kayaçların yüzeyinde parçalanmaya neden olacak. Fiziksel parçalanmanın dünyada en çok olduğu iklim arkadaşlar çöl iklimidir. Türkiye'de ise fiziksel çözülme denildiği zaman aklınıza iç bölgeler gelir. Hatırlarsanız bölgeler arkadaşlar kıyı bölgeler dediğimiz Karadeniz, Marmara, Ege, Akdeniz. İç bölgelerse arkadaşlar İç Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Anadolu'dur. İç bölgelerde fiziksel parçalanma görülür. Bu da günlük hareketimiz. Canlar bir diğeri yıllık hareket ve eksen eğikliği. Şimdi yıllık hareket ve eksen eğikliğine baktığımızda arkadaşlar bilmemiz gereken bir şey var. Dünya güneş etrafında turunu tamamlarken arkadaşlar ekseni etrafında da dönüyor. Dönerken eksenini şuraya yazıyorum. yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir açıyla arkadaşlar eğik dönüyor. İşte biz buna ne diyoruz? Eksen eğikliği. Peki eksen eğikliğine baktığımızda arkadaşlar neler açığa çıkar? Bir kere en önemlisi arkadaşlar mevsimler oluşur. Eğer eksen eğikliği olmamış olsaydı mevsim diye bir şey olmazdı. Peki mevsimler oluştu. Mevsimler hangi kuşakta arkadaşlar belirgin yaşanıyor? Orta kuşak.
Bunu hemen yazayım, sonra oraya çizeyim. Ne olacaktır? Matematik iklim kuşakları oluşacaktır. Şimdi matematik iklim kuşaklarına baktığımızda şurası ekvator. Derece kaçtır? yirmi üç yirmi yedi. Şurası kaçtır? altmış altı otuz üç. yirmi üç yirmi yedi altmış altı otuz üç. Şurası arkadaşlar tropikal kuşak. Şurası orta kuşak. Şurası kutup kuşağı. Şimdi mevsimler oluştu. Mevsimler belirgin olarak bakın sadece orta kuşak. Şurada dört mevsim yaşanır. dört mevsim arkadaşlar burada yaşanır. Şurada sürekli hangi mevsim? Yaz. Şurada hangi mevsim? Kış. Dolayısıyla bir daha söylüyorum. Matematik iklim kuşakları arkadaşlar eksen eğikliğinden dolayı oluştu. Matematik iklim kuşakları arkadaşlar dönenceler arasında tropik, dönencelerle kutup arasında orta, kutup daireleriyle kutup noktaları arasında ise kutup kuşağı diyoruz. Mevsimlerin belirgin olarak yaşandığı tek yer orta kuşak. İşte Türkiye arkadaşlar burada yer alıyor. Dolayısıyla dört mevsimin Türkiye'de belirgin olarak yaşanmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir derse orta kuşakta yer almasıdır. Bu matematik konumunun arkadaşlar sonucudur. Peki başka ne diyeceğiz? Eksen eğikliğiyle ilgili bilmeniz gereken. Şuraya küçük bir şekil çizeyim. Canlar buna dikkat edin. Şu kuzeydekine yengeç. yirmi üç yirmi yedi. Şurası oğlak. Şurasının değeri yirmi üç yirmi yedi. Eksen eğikliğinden dolayı dönenceler oluştu. Lütfen dönenceyi not alın. Söylüyorum size. Dönence arkadaşlar yirmi üç yirmi yedi derece enlemleridir. Kuzeydekine yengeç, güneydekine oğlak denir. Peki dönencenin özelliği ne? Bir sonraki slaytta onu göre-, göreceksiniz. Güneş ışınlarının en son dik geldiği enlemdir. yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine, yirmi bir Aralık'ta ise oğlak dönencesine dik gelir. Bunun dışındaki hiçbir yere arkadaşlar güneş ışınları dik gelmez. Örnek vereyim hemen. Şurada Türkiye yer alıyor. Size sorsa ki Türkiye'de arkadaşlar gölge boyu sıfır olur mu? Neden? Türkiye'de gölge boyu hiçbir tarihte sıfır olmaz. Nedeni arkadaşlar neymiş? Nedeni dönence dışında yer almasıdır. Orta kuşakta yer almasıdır. Türkiye güneş ışları dik gelir mi? Hiçbir tarihte dik gelmez. Nedeni arkadaşlar dönence dışında yer almasıdır. Son özelliğimizi söyleyeyim. Şurası da arkadaşlar kutup daireleri. Kuzey kutup dairesi. Şurada arkadaşlar güney kutup dairesi. Peki kutup dairesinin özelliği nedir? Kutup dairesi ise gece gündüz süresinin yirmi dört saat olduğu son enlem. Siz burayı geçtikten sonra artık altı ay gündüz altı ay geceye doğru gidiyorsunuz. yirmi bir Haziran'da burada tam yirmi dört saat gündüzken şurada yirmi dört saat gece. yirmi bir Aralık'ta şurada yirmi dört saat gündüzken şurada yirmi dört saat gece.
Burada size canlar bir not söyleyeyim. Yıllık hareketten dolayı da oluşan arkadaşlar rüzgar hangisidir derseniz muson rüzgarlarıdır. Günlük hareketten dolayı oluşan bakın Meltem'di. Kara, deniz, dağ ve vadi meltemi diye dörde ayrılıyordu. Ege'de imbat deniliyordu. Yıllık hareketten dolayı oluşan rüzgarsa arkadaşlar musondur. Güneydoğu Asya'da etkilidir. Güneydoğu Asya neresidir? Hindistan, Japonya, Çin, Endonezya, Bangladeş, Vietnam, Kamboçya gibi yerler. Bu da bizim yıllık hareket rüzgarımız. Şimdi gel gelelim arkadaşlar. Yeni bir slaytımız. Yörüngenin şekli. Arkadaşlar yörüngenin şekline baktığımızda hatırlarsanız dünya yıllık hareketini üç yüz altmış beş gün altı saat nasıl bir yörünge? Elips. İşte böyle bir yörüngede turunu tamamlıyor. Burayla ilgili ben size üç dört tane önemli madde söyleyeceğim. L G S'de de arkadaşlar en çok gelen şekillerden birisi bu. Dolayısıyla iyi bilmeniz lazım. Şurası yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül. Bir kere arkadaşlar dünyanın yörüngesi elips olduğu için dünyanın yörüngedeki uzaklığı değişir. Hatırlarsanız en yakın olduğu dönem arkadaşlar üç Ocak günberidir. En uzak olduğu dönemse dört Temmuz gün ötedir. Peki dünyanın yörüngedeki uzaklığı değiştiyse dünyanın yörüngedeki hızı değişir. Hızı da değişir. En hızlı olduğu dönem en yakın olduğu dönemdir. En yavaş olduğu dönemse arkadaşlar en uzak olduğu dönemdir. Bir diğeri arkadaşlar dikkat edin. Aralık, Ocak, Şubat. Şubat ayının yirmi sekiz çekmesinin nedeni yörüngenin şeklinin sonucudur. Yaklaştığı zaman burada biraz hızlı dolanıyor. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Şubat ayı yirmi sekiz çekecek. Aynı şey burası için de geçerli. Dikkat edin, hepsi yirmi bir iken yirmi bir Eylül iki gün gecikerek ne olmuş? yirmi üç Eylül olmuş. İşte burada uzaklaştığı için biraz daha yavaş dönüyor, rehavete kapılıyor. Bu sefer sonbahar ekinoksu ne oluyor? iki gün gecikerek yirmi üç Eylül'de gerçekleşiyor. Birisini bir daha söylüyorum. Şubat yirmi sekiz sonbahar ekinoksu ise arkadaşlar yirmi üç Eylül'de gerçekleşir. Dolayısıyla yörüngenin şeklini arkadaşlar sonuçlarını söyleyeceksem dört tane önemli sonucu bilin. bir. Dünyanın yörüngedeki uzaklığı değişir. iki. Dünyanın yörüngedeki hızı değişir. üç. Şubat ayı yirmi sekiz çeker. Sonbahar ekinoksu ise iki gün gecikerek yirmi üç Eylül'de gerçekleşir. Şimdi canlar size şuradaki püf noktayı da söyleyeyim, bu da bitsin. Hatırlarsanız altı saat dedim. altı saat dört yılda bir arkadaşlar yirmi dört saat yapar. yirmi dört saat bir gün yapar. Bir günse arkadaşlar Şubat'a dört yılda bir eklenerek Şubat'ın yirmi dokuz çekmesine neden olur. İşte biz bu yıla ne diyoruz arkadaşlar? Atık yıl, artık yıl. Arta kalan altı saatin dört yılda bir birleşip bir gün yapıp o da Şubat'a eklenmesiyle arkadaşlar Şubat'ın dört yılda bir yirmi dokuz çekmesine neden olacaktır. Gel gelelim L G S'nin arkadaşlar önemli konularından birisi özel tarihler. Şimdi özel tarihlere baktığımızda arkadaşlar iyi bilmemiz lazım. Dünya güneş etrafında turunu tamamlarken dört farklı şekilde arkadaşlar, dört farklı tarihte arkadaşlar karşımıza çıkacak. Bunlardan birisi ekinokstur. Ekinoksun tam Türkçe karşılığı arkadaşlar gece gündüz eşitliği. Birazdan bahsedeceğim. Bir diğeri ise solstistir. Yaz gün dönümü ve kış gün dönümü. Burada arkadaşlar iki tane önemli şeklimiz var. Birisi yirmi bir Haziran, birisi yirmi bir Aralık. Şimdi ben bu şekillerin Haziran mı Aralık mı olduğunu nereden anlıyorum, nasıl anlıyorum onu size öğreteyim bir kere. İlkin şu Kuzey Kutup Dairesi'ne bakın. Eğer bu Kuzey Kutup Dairesi aydınlık, Güney Kutup Dairesi arkadaşlar dikkat edin karanlık ise, ben zaten tarıyorum, zaten size taranmış halini verecekler. Şu şekilde oluşmuşsa bilin ki arkadaşlar şurada yaz, şurada kış var. Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin yaşandığı tarih hangisidir arkadaşlar? yirmi bir Haziran. Aynı şeyi buraya, buraya uyarlayalım. Kuzey Kutup Dairesi bu sefer nasıldır arkadaşlar? Karanlıktadır. Güney Kutup noktası ise aydınlıktadır. Demek bu sefer burada kış var. Şurada ise arkadaşlar yaz var. E, Kuzey Yarımküre'de kışın yaşandığı tarih hangisidir arkadaşlar? yirmi bir Aralık. Hemen yorumlarımızı yapalım. Arkadaşlar yirmi bir Haziran'da güneş ışınları nereye dik geliyor? Yengeç dönencesine. Peki güneş ışınları bir yere doksan derecelik açıyla geliyorsa, dik geliyorsa ne olur? Gölge boyu sıfır olur. yirmi bir Haziran'da aşağıdaki yerlerden hangisinde gölge boyu oluşmaz ya da gölge boyu sıfırdır derse arkadaşlar yengeç dönencesi. Peki aydınlanma çemberine dikkat edin. Aydınlanma çemberi nereden geçiyor? Kuzey Kutup Dairesi, Güney Kutup Dairesi. Peki o zaman kutup dairelerinden birisini aydınlıkta, birisini karanlıkta bırakmıyor mu? Evet. O zaman Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim? Yaz. Güney Yarımküre'de hangi mevsim? Kış mevsimidir. Peki o zaman Kuzey Yarımküre en uzun gündüzü, Güney Yarımküre'de en uzun gece yaşar mı? Yaşar. Bir de canlar size bu tarihte şeyi de sorabilirler. Aşağıdakilerden hangisi bu tarihte Türkiye'de meydana gelir ya da gelmez? Burada arkadaşlar bir de Türkiye'den bahsedelim.
Türkiye'de dört tane özellikten bahsedelim. Birincisi arkadaşlar, güneş ışınları en dik açıyla gelir. Bakın burada bir önemli şey size söyleyeyim. En dik açıyla dik gelmesi aynı şey değil. Türkiye hiçbir tarihte güneş ışınları dik gelmez. Nedeni dönence dışında yer almasıdır. Nedeni matematik konumudur. Ama en dik açıyla yirmi bir Haziran'da alıyor. Peki güneş ışını en dik açıyla aldıysa o zaman gölge boyu nasıldır arkadaşlar? En kısadır. Bir diğeri en uzun gündüz, en kısa gece. Hangi tarihtir arkadaşlar? yirmi bir Haziran. Zaten bunu pratikte de görüyoruz. Dolayısıyla en uzun gündüz, en kısa... Bastı. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bir diğer şeklimiz ise yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'a baktığımızda arkadaşlar yirmi bir Haziran'ın tam tersidir. Dolayısıyla ona dikkat etmeniz lazım. Dikkat edin, bu sefer güneş ışınları yirmi üç yirmi yedi güney dediğimiz nereye dik gelecek? Oğlak dönencesine. Peki yirmi üç yirmi yedi Oğlak dönencesine dik gelince Oğlak dönencesinde saat on ikide ne olmaz arkadaşlar? Gölge oluşmaz. Yine dikkat edin, aydınlanma çemberi nereden geçiyor arkadaşlar? Kutup dairelerinden. Kuzey kutup dairesi, güney kutup dairesi. Buraya baktığımızda arkadaşlar kuzey kutup noktası karanlıkta olduğu için o zaman kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ne? Yaz başlangıcıdır. Yine kuzeye gittikçe bu sefer kuzeyde geceler, güneyde ise arkadaşlar gündüzler uzar. Peki bu tarihte Türkiye'den meydana gelen olaylar nelerdir arkadaşlar? Buna da baktığımızda yine aynı dört özelliğimizi sayacağız. yirmi bir Aralık'ta arkadaşlar güneş ışınları en eğik açıyla gelir. Peki güneş ışınları en eğik açıyla geliyorsa yirmi bir Aralık'ta ne olur? Gölge boyu en uzun olur. En uzun gece, en kısa gündüz yaşanır yirmi bir Aralık'ta. Son bir özel özelliğimiz en uzun gündüz. Bu sefer Hatay'da, en kısa gündüz nerede yaşanacaktır? Sinop. Bu şekilleri lütfen iyi anlayın. Hangi tarafın karanlık, hangi tarafın aydınlık olduğunu arkadaşlar bilerekten yorumlarınızı yapın. Son şeklimiz arkadaşlar ekinoks. Ekinoksa baktığımızda arkadaşlar çizdim. Şuranın yanına hangi tarih yazayım? yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül.
Arkadaşlar, ekinoks tam Türkçe karşılığı bir daha söylüyorum, gece gündüz eşitliği demektir. Dolayısıyla ekinoksa baktığımızda güneş ışınları nereye dik geliyor? Dikkat edin. Ekvatora dik geliyor. Peki ekvatora dik geliyorsa bu sefer saat on ikide gölge boyunun sıfır olduğu yer neresidir arkadaşlar? Ekvator. Aydınlanma çemberi, dikkat edin, bu sefer kuzey kutup noktası ile güney kutup noktasından geçiyor. İşte püf nokta bu. Dikkat edin, dünyayı tam eşit iki parçaya bölmüş. Tabi tam eşit iki parçaya böldüğü için on iki saat bütün dünyada gündüz, on iki saat arkadaşlar gece yaşanır. Size sorarsa ekinoks tarihinde bütün dünyada gece gündüzün eşit olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Aydınlanma çemberini dünyayı tam eşit iki parçaya bölmesidir. Her yerde arkadaşlar on iki saat gece, on iki saat gündüz. Peki yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim? İlkbahar. Güney Yarımküre'de hangisi? Sonbahar. yirmi üç Eylül'de bu sefer Güney Yarımküre'de ilkbahar, Kuzey Yarımküre'de sonbahar. Bizim şu anda bulunduğumuz durum arkadaşlar bu. Eksen eğikliğinden dolayı aynı anda farklı yarımkürelerde zıt mevsimler yaşanıyor. Biz sonbaharı yaşarken Güney Yarımküre ilkbaharı, biz kışa girerken onlar arkadaşlar yaza girecektir. Yine baktığımızda ekinoksta arkadaşlar bilmeniz gereken bir diğer özellik ise aynı boylam üzerindeki bütün noktalarda güneş aynı anda doğuyor, aynı anda batıyor. Ekinoksu bir daha tekrarlayayım. Ekinoks gece gündüz eşitliğidir. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül koşullarıyla alakalıdır. Ekinoksta güneş yarı ekvatora dik gelir. Ekvatora dik geldiği için ekvatordaki cisimlerin saat on ikide gölgesi oluşmaz. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından geçer. Bu nedenle dünya tam eşit iki parçaya bölünmüştür. on iki saat gündüz, on iki saat gece yaşanır. Bir diğeri arkadaşlar ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de ilkbahar, Güney Yarımküre'de sonbahar. yirmi üç Eylül'de Güney Yarımküre'de ilkbahar, Kuzey Yarımküre'de sonbahar başlangıcıdır. Son bir özelliğimiz ise aynı boylam üzerindeki bütün noktalarda, ekinokslarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Canlar, dünyanın şekli ve hareketleri konusu bu kadar. Umarım ayrıntılı bir şekilde size aktarmışımdır. Siz de not alarak bunları tekrarlarsanız her türlü sınavda arkadaşlar size yetecektir. Şimdiden başarılar, her şey gönlünüzce olsun.